Hey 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 Agah Efendi hareketleri dinle, her şey trendi.
Evet arkadaşlar. Bu kristalimizi aldık. Parşömenimizi hazırladık. Şöyle yapalım. Bak tekli olunca harbi çok geçirecek gibi durmuyor mu? Zırhı yani, umuyoruz. Abi çok çok güzel bir görüntü. Hadi oğlum lan. Bakalım. Şöyle bir ses niye yok? Aha sekiz geldi. Harbi dediğimiz gibi. Beyler sesi vermemiz lazım. Evet arkadaşlar. Tekrardan geldik. Efektlerimizi açtık. Parşömenimiz burada. Kristal. Hadi arkaya git kardeş. Hadi oğlum lan. Çok yakınız. Çok yakınız. Çok yakınız artık. Hadi. Of. Gerçekten mental olarak zorluyor. Hani para zaten bitik. Ya çok olası var ya. Hadi. Öf be oğlum ya. Atları bağırtmayın ya. Hoş bulduk, hoş bulduk. Heyyamola. <laughs> Bu gurur hepimizin. Üstüne bir de fakiri. yirmi önden bunu çekelim mi? Gel aga. Aa, buz küresi de bitti. Şaka gibi ya. Bu sesi versen bir dokuzda bizi uçursan.
beş. Hadi oğlum altı. Hadi oğlum yedi. Totem dayanmıyor totem. Allah cezanı vermesin. Lan demin dokuza deniyorduk. Alır mı? Şey olur mu acaba? Hani para bitti ya. Son hani. Son bir alımlık hakkımız var diyelim. O da yok galiba da. Hani mesela alsak geçer mi? Yok mu iki tanesi altı M'den ya? Arkadaşlar malum para bitti. Casador açmaya karar verdim son parayla. Bence çok en doğru tercih bu. O olmuş altı M. Şu arkadaştan alalım. <laughs> Lan bu nasıl bir şans ya. Ver tamam ver. Ametist. Kempençe. Dört bir M para geldi. Peki. Mahvolduk. Arkadaşlar. Orkimizin otuz beş dakikası var. Silahımızda element yok. Şu zırha otuz otuz beş won bir para harcadık. yirmi beş parşömenimiz kaldı.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Bununla ilgili bir şiir vardı. Yayında okuduk. Sizlerle de paylaşmak isterim. Bizden mavi plakaya gelsin. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Seni beklediğim kadar.
Adını dağlara yazdım yarim.
Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni. Gelme. Gelme ulan artık. Neye yarar demiş üstad. Ulan artık dememiş ama hani onun da içinden geçmiş <laughs> olabilir bu şekilde.
Dün bir rüyamız vardı. Yarın da hayallerimiz olacak. Hepimizin vardır.
Evet arkadaşlar, görevi yaptık. Son bir böyle beraber keselim. Güzel bir şey alabilirsek para edecek bir kormor satıp şu zırhı basacağız ya.
Boş boş tecrübe veriyor. Eks veriyor. Para veriyor. Evet arkadaşlar geldik. Metin kırıyoruz. Görev kitabından namertlik verdi. Bundan kor vermiyor diyorlar. Ama önümüze düşmüşken bari kıralım dedik. Bir yandan B K'larımız ne var? Hava yok mu ya üstümüzde? Çevirmeyi okuyalım, bir B K dedi. Hava yok. Hava depoda var. Depodan alınca onu da okuruz. Atlattık beraber. Ruh taşı geldi. Tecrübe saraycıları artı yedi. Devam. Evet. İkinci de gidiyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Tecrübe veriyorsun da kral, tecrübeler satılmıyor ya. Yani onu bilsen küpelerin iyi olurdu. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de indiriyoruz. Hayırlısıyla. Ne var? Kutsama görüyorum. Hadi oğlum. E K yırtma gelmiş. E T P'lerimizi toplayalım. Evet. Merakla bekliyoruz. Tecrübe veriyor ısrarla ya. Aga yani. Olmaz be. Ha, olmaz işte. Biraz yüzümüzü güldüren hareketler olsa. Aha. Ulan canavar avcısı çıkarıyoruz. Canavar avcısı çıkardığımızda zaten çoktan hayatımız kaymış oluyor. Şu iyi şeylerin doğru zamanda gelmeme huyu
Aynı anda hem dünyanın en şanssız hem de en şanslı adamı.
bizi yoruyor kral. Bak Marmara kapanacak diyor. Evet arkadaşlar, şimdi çok sınırlı bir bütçemiz var. Bununla bir çalışma yapacağız. Kül alalım. Kül yani en kolaylardan biriydi. Fiyatları çok yükseldi. Oo. Kül aldık. Tohum. iki yüzü tohum bitirdik. Fazlası zaten var da hani iki yüzlü paket alıp onu bitirdik. İkinci iki yüzlü kuvars. Ama bu kadar. Buz küresi artılı. Bir deneyelim. Yapma ya. Şuradan ne geldi abi? Yakut geldi. Vallahi çok iyi olur ya. Şu an hani bu para bize çok iyi gelir. Bir gidip basalım bakalım. Geldik.
Evet, buz küresinde fiyatlar çok yüksek ya. Yüksek. Şöyle bunu alalım. Hiç durdurmadan bir daha deneyelim. Yapma işte ya. Oo. İyi bitiriyoruz o zaman. Para mara kalmıyor. Abi ürünler yoran ürünler yani. Gerçekten ya. Yorma. beş. Ver altıyı. Oho. Ne bitti lan? Oğlum ne ara bitti?
Dellendik fıttırdık.
Şimdi onlusu yedi M. Vur. Bundan aldık. on iki. üç basımlık var şimdi. Bu bir. Bu iki. Kaldı mı? Evet. Oho, son. Tamam. Kül bitti. Küre. Son küre. Geçti. altı bugün göremedik. Görmemiz lazım şu anda. Göremedik. Artı dörtte kaldı. Evet arkadaşlar. Yani olmuyor. Şimdi elimizde elli altmış M'le buna girmek hiç olmuyor.
Oğlum sen ayakkabı tamircisisin. Hiç zengin bir kız ayakkabı tamircisine bakar mı?
Çünkü yedi zaten otuz otuz beş won rahat yedi. Ee, bunu bir yenilgi olarak kabul etmiyoruz ama biraz durup gelişip ondan sonra tekrardan basma mevzusuna girişmek durumundayız. Yoksa öyle otuz kırk M'lerle bu olacak iş değil. Çok az deneme şansımız oluyor. Ee, tabii Nadas'a bırakacağız diyelim. Toparlanıp tekrar girişeceğiz. Artık bakalım. Böyle bitirirken bir son bir vuralım ya. Evet, tam bir son vuruş oldu.
Arkadaşlar şu B K'larımızı da okuyalım hemen. üç yönlümüz başarısız. Hamle başarısız. Hadi bakayım hava. Hava da başarısız. Arkadaşlar geldik. Şansımız yoktu ama az önce yaş kadın biraz şans dedi. Bir de üstüne muska ayarladık. Ee, bakalım nedir? Hani nedir ne değildir? Evet. Bunu görmüş olduk. on dört buz topu istiyor. Biraz balığa geçeceğiz ya. Biraz balığa geçmemiz lazım. Ya bir otuz bir, otuz beş, otuz altı M. Altın sudak on üç M. Şu an yaptığımız bütün faaliyetler boş. Şu E T P görevimizi bir yapalım. Sonra balığa geçelim aga. Arkadaşlar bir de madencilik okuyalım şansa bakmak adına. Yok, burada işlemedi. Arkadaşlar geldik, metin kırmaya başladık. E T P görevimizi yapıyoruz. Ruh taşı. Unutkanlık. B K. Var mı B K'da bir şey? Darbe. Bu bir şeyler ediyor. Alalım. Alalım gidelim. Şimdi şöyle bir durum. Site eldivenimiz yok. F'imiz de yok. Paramız da yok. O yüzden hafiften istediğimiz dropları alamayabiliriz ama bize engel değil tabii ki. Evet arkadaşlar, ikinci metnimizi indiriyoruz. Unutkanlık. Ruh taşı artılı düşüyormuş. Vay, bunu da öğrenmiş. Kutsama yağdı. Zırhımızı basarız. Zırhımızı basarız. Basarız. B K'mız. Zehirli bulut. Devam edelim. Arkadaşlar E T P görevini yapmaya çalışıyoruz da yani. Pek bir şey etmedi. Toprak hayaleti mi? Hoca direkt giremiyor muyuz ya? Şu tapınağa girelim. Bir tapınağa bakayım dedim. Belki burada E T P iyi düşüyordur. Şöyle hatta direkt kayıttayken. Oo, bunlar yere düşürüyor. Oo hoca bu ne? Oo, ayakta duramıyoruz.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Evet arkadaşlar, korumuzu aldık gidiyoruz ya. Uğraşmaya değmez. Grene verdi o da. Biz gidelim balığımıza bakalım. Evet arkadaşlar, bütçemiz çok sınırlı olduğu için bir M'den şunu alıyoruz. Bir tane uzatma hakkımız var. Ee, elimizdeki Grena'yı vuralım. Yandı. Ee, Safir'in üstü yok. Şimdilik para da çok lazım olacağı için biz önce Safir'den uzatalım şu yeşimi. Bir yüzde otuz bekliyorum işin açığı. yüzde otuz. yüzde beş. <laughs> Evet. Oh, bir saat oldu. Allah bereket versin. Arkadaşlar elli iki idi. on bir on iki dakika olmuş. Böyle üç tane yabi, bir altın sudak, bir palamut, ıvır zıvırlar geldi. Hesapladığımızda bir yirmi, bir otuz, bir otuz beş, bir kırk gibi bir para on dakikada. Acayip, acayip. Evet arkadaşlar.
Bir saatlik hasılatımız burada. Muazzam. sekiz tane yabi var. Bir beş tane falan da yabi kaçmıştır. Çok güzel geldi yabi. Bu gece aktı. Böyle bir hesap yapacak olursak bunları da atalım, kızartalım. yedi yabi otuz beş M'den iki yüz on, iki yüz kırk beş.
iki yüz, iki yüz, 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 iki yüz, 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 sekiz, yüz, yüz.
Şöyle iki yüz elli beş diyelim. üç yüz on, üç yüz elli, üç yüz yetmiş falan filan falan filan dört fon. Acayip bir para. Acayip. Arkadaşlar şöyle bir süs taşı aldım az bir şey. Çok paramız varmış gibi. Taşları atmaya kıyamadığımdan ulan taş da o kadar yokmuş ya. Depoda vardı, onları bir alıp gelelim. Evet, dört yüz yetmiş sekiz. Lira yüzüğü de yok ki, burada yapıyoruz. dört yüz doksan.
Ya evde yoksan.
Balık sandığını bir açayım. elli K, elli K, yüz K. on M yerine yüz K aldık. Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.